Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi. Bugün sizlerle Peugeot beş yüz sekizi çekiyoruz. Karşınızda Peugeot'un amiral gemisi olacak. Peugeot'un en üst düzey aracı, en full paketi ve bir o kadar da güzel bir renkle beraber karşımızda oluyor olacak. Şimdi hemen sizlere teknik özelliklerini aktarmak istiyorum. Arkadaşlar aracımız Peugeot beş yüz sekiz G T bir nokta beş Blue H D I yüz otuz beygirlik, sekiz ileri otomatik şanzımanla geliyor. Aracımız yüz otuz beygir ve üç yüz newton metre tork üretiyor. sıfır yüz hızlanması ise on saniyede yapılabilmekte. Aracımızın üretim yeri Fransa olmakta ve karma olarak üç nokta altı yaktığını söyleyebilirim. Gerçekten bu araç için gayet iyi bir yakıt tüketimi. Maksimum hızlanması ise iki yüz sekiz kilometre bölü saat oluyor. Standart özelliklerine geldiğimizde birçok özellik bu araçta yer alıyor. Dolayısıyla yok yok diyebilirim bu araç için. Şimdi hemen ön taraftaki tasarımla beraber incelememize geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Peugeot'un ön taraftaki farları artık, e, standartlaşmış ön far tasarımına büründü. Artık Peugeot'un standart bir şekilde farları geliyor. Burada, e, L şeklinde, ters L şeklinde bir ön far tasarımı var. Diğer eski, e, modellere kıyasla şurada üç tane pençe oluştu. Biliyorsunuz, e, logomuz aslan olduğu için pençe görünümü bu bölüme konumlandırıldı. Ve ön taraftaki en güzel detay ise ön panjurun bu şekilde güzel detayları sahip olması. Benek yapısıyla beraber burada güzel bir ön panjur tasarımı bizlere sunuldu. Peugeot logomuz ise büyük bir şekilde yeni logosuyla beraber biliyorsunuz bu şekilde orta bölüme konumlandırılmış ve ön tarafta ise beş yüz sekiz logomuzu görebilirsiniz. Araçla ilgili şunları da aktarmak istiyorum. Bakın buralarda park sensörleri var. Gizlen, gizlendirilmiş bir şekilde konumlandırılmış. Ee, gayet iyi duruyor. Ön farları ile ilgili göz alıcı durduğunu sizlere ifade etmek istiyorum. Ki aracımıza da kırmızı renk oldukça güzel bir şekilde yakışmış. Şimdi arkadaşlar aracımızın hemen jant tasarımına geçelim. Burada bizleri karşılayan on sekiz inçlik jant tasarımımız, güzel bir jant geliyor. Ee, kırmızı renge bu jant tasarımı gayet iyi durdu. Bunu kesinlikle ifade etmiyorum. Aracım, aracımızda Michelin iki yüz otuz beş kırk Z R on dokuz e, lastik ebatında bir, e, lastiği de var. Bu kaliteli lastikle beraber jant aracımızda çok güzel bir şekilde konumlandırılmış. Şimdi aracımızın arka tarafına geçelim arkadaşlar. Arka tarafta bizi karşılıyor. Bu arada aynalarımız siyah renkte geliyor bizler için. Yine arka tarafa baktığımızda burada bütünleşik bir L E D stop yapısı bizler için sunulmuş. Arka tarafla ilgili de güzel bir stop lambası bizler için sunulmuş arkadaşlar. Alt bölümde beş yüz sekiz logomuz konumlandırıldı ve Peugeot logomuz ise stopların orta bölümüne uzun bir şekilde konumlandırılmış. Geniş yapıdan bakacak olursak arka tarafının çok heybetli durduğunu ve güzel durduğunu sizlere ifade etmek isterim. Alt bölümde park sensörlerimiz var arkadaşlar. Ee, bunun dışında hemen sizlerle bir bagaj incelemesine geçelim. Şuradan hemen Tuşumuza basalım, butonumuza basalım ve arka taraftaki bagaj bizler için açılmış olsun. Buradaki en güzel olaylardan biri arkadaşlar, biliyorsunuz bazı sedan otomobillerde şu bölüme kadar arka bölüm uzanıyor ve orta bölüme yük ve eşyaları yüklemek zor oluyor. Ama burada e, gayet iyi bir tasarım sunulmuş bizler için. Burası gayet geniş bir alan. E, oldukça geniş bir alan bu arada. Hani az değil, gerçekten büyük bir alan sunulmuş bizlere. Burayı rahatlıkla seyahatlerinizde kullanabilirsiniz. Çok fazla yük ve eşyayı rahatlıkla konumlandırabilirsiniz ki ses sistemimiz de burada bizler için sunulmuş arkadaşlar. on iki wattlık çakmak soketimiz bu bölüme konumlandırılmış. Aynı şekilde alt tarafta ise istepne ve e, tamir kiti, kriko, tüm her şey konumlandırılmış bizler için. Ki arka taraftaki koltukları da yatırmanız durumunda bu bölümü çok çok daha iyi bir şekilde kullanabilirsiniz ki yeterli alan olduğunu kesinlikle ifade etmek istiyorum. Şimdi arka taraftaki bagajımızı buton yardımıyla kapatalım. Butonumuza bastık ve arka taraftaki bagajımız bizler için otomatik bir şekilde kapandı. Şimdi arkadaşlar G T logomuz yan tarafa konumlandırıldı. Aynı şekilde üst taraftaki açılabilir e, sunroofumuz görüyorsunuz. Panoramik bir cam tavan bizler için konumlandırılmış. Siyah olması aracın görünümü bir o kadar da hoş bir detay bizler için sunmuş oluyor. Arka taraftaki spor kapımızı açalım. Bu arada sizler için arka taraftaki camları dahi sıfırlamaya çalıştım. Güzel bir görünüm olsun diye. Bu da güzel bir detay bizler için. Burada e, fokal ses sistemimiz var arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir ses sistemi. Araç içerisinde sesi e, iliklerinize kadar hissediyorsunuz tabiri caizse. Kapı bölgemizde sert bir malzeme var bu bölümde. Krom detayla beraber kapı kulpumuz ve dikiş dekoruyla beraber tutma bölgemiz konumlandırılmış. Art, alt bölümde ses sistemimiz ve burada ise saklama gözü bizler için konumlandırılmış. Bu bölümler yumuşak bir şekilde geliyor. Ve arka tarafı arkadaşlar belki de çok göz alıcı bir bölüme e, sahiplik ediyor. Kapılarımıza bakın. Pardon, <laughs> koltuklarımıza bakın. E, kumaş, deri karışımı bir yapı ama yani kumaş da diyemem, deri gibi bir yapı var burada. Çok rahat durduğunu kesinlikle ifade etmek istiyorum. Elinizle dokunduğunuzda rahat ve kaliteli durduğunu hissedebiliyorsunuz henüz oturmadan bile. Ki tasarım da gayet iyi bence. Dikiş dekorlarıyla beraber güzel bir koltuk tasarımı bizler için sunulmuş. Şimdi hemen rahatlığına bakalım. Evet, şöyle aracımıza oturdum arkadaşlar. Koltuklar gerçekten çok çok rahat. Bunu kesinlikle ifade etmek istiyorum. Baş mesafesine gelecek olursak burada beş parmaklık ortalama araç baş mesafesi bizler için sunulmuş. E, koltuk biraz geride. Dolayısıyla yan taraftaki koltuğa geçeyim. Orası biraz daha Benim boyuma göre ayarlandı. Bakın burada yine ortalama düzeyde bir saklama hacmi, diz mesafesi bizler için sunulmuş. Baş mesafesi de az önce aktarmış olduğum gibi gayet yeterli. Koltukların arka tarafında burada bir sepetlik var arkadaşlar bizler için sunmuş olan. Burayı da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Üst taraf siyah ama sunroof açılabilir cam tavan olduğu için içeri oldukça ferah ve e, aydınlık bir şekilde bizler için yansımış. Orta bölümde arka taraftaki yolcuları karşılayan bir havalandırma girişi vardı ve alt tarafta ise iki tane U S B portumuz var arkadaşlar. Orta bölümdeki yolcular için hemen orta bölüme geçmiş olayım. Burada da orta düzeyde bir şaft tüneli yüksekliği var. Dolayısıyla e, orta taraftaki yolcular için büyük bir sorun teşkil edeceğini düşünmemekteyim. Ve belki de en önemli kısım olan arka taraftan pek e, net görünmüyor. Karşı taraf, karşı tarafta ışıklandırma olduğu için, güneş yansıdığı için ön panel, hemen birazdan da oraya geçiyor olacağım arkadaşlar. Arka taraftaki yolcular için burada bir askılık var arkadaşlar yan bölümde ve burada ise aydınlatmamız var. Aynı şekilde sağ tarafta da var malum biliyorsunuz. Araç arka taraftaki tasarım bu şekilde arkadaşlar. Rahatlık gayet iyi. Bu arada sizlere şunu da yansıtmak istiyorum. Orta bölümde bir kolçağımız var ve iki tane bardaklık bizler için bu bölüme konumlandırılmış. Burayı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Arka tarafla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Araç premium bir araç olduğu için her detay özel olarak düşünülmüş. Rahatlık, konforluk vesaire. Araç çok uzun ve çok geniş, çok premium bir araç. Şimdi sizlerle ön taraftaki tasarıma bakalım. Acaba bizleri ön tarafta neler karşılıyor? Hep beraber inceleyelim. G T beş yüz sekizin ön bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Burada bizi karşılayan anahtarsız giriş çalıştırma için bir kapı kulpu karşılıyor. Kapı sesimiz şu şekilde. Ve kapı bölgemizi açtık. Bakalım bizleri burada nasıl bir malzeme karşılıyor. Bu bölüm sert bir malzeme arkadaşlar. Orta bölüm daha sert bir malzeme ve farklı bir dekoru sahip. Üst taraf ise krom bir detayı sahip arkadaşlar. E, ambiyans aydınlatma sanırım bu bölüme konumlandırılmış ve art bölüme baktığımızda da burada dikiş dekorla beraber kapı tutma bölgemiz var. Alt bölümde ise bizler için saklama hacmi oldukça geniş bir şekilde, bütünleşik yapı bir şekilde oluşturulmuş. Ses sistemimiz ise burada yer alıyor. Ve iç tarafa bakalım. Belki de en önemli ve kalp, e, hızlandırmasını yaratacak bölüm burası. Her tarafı ince bir detayı sahip. Her tarafı gayet güzel. Oraya geçmeden önce hemen koltuğumuzla ilgili birkaç şeyden bahsedeyim. Koltuğumuzu ayarlayabileceğiniz elektronik dijital bir bölüm var burada. Buradaki butonları kullanarak ideal sürüş pozisyonunuzu ayarlayabilirsiniz. Ve hemen ardından ise iç tasarıma bakalım.
Kapımızı da kapatalım. Arkadaşlar bu bölümde araç yere yakın gibi duruyor. Yani içerisine oturduğunuzda biraz sportif bir araç olduğunu kesinlikle hissediyorsunuz. Araca oturduğunuzda biraz yerde hissediyorsunuz. Yani yere yakın bir şey var. Sportif araçları sevenler kesinlikle bu araca bayılacaktır. Ön tarafta e, ön tarafın gayet uzun olduğunu ifade edebilirim. Ön taraftaki kısım epeyce yüksek ve uzun duruyor bizler için. Ve belki de en önemli kısım olan direksiyona bakalım. Burada bizler için deri bir direksiyon simidi sunulmuş arkadaşlar. Peugeot'un direksiyonları benim için özeldir. Çünkü diğer tüm direksiyonları bir kenara koyarım. Peugeot'ları bir kenara koyarım. Gayet güzel ve kendilerine has klasmanda bir direksiyon tasarımları vardır. Burada da o şekilde. Araç içi konuşma, ses sistemi, ses ayarlayabileceğiniz, aramaları yanıtlayabileceğiniz fonksiyon tuşları. Burada G T logomuz da aynı şekilde direksiyon alt bölüme konumlandırılmış. Direksiyon tasarımını ben gayet güzel bulduğumu sizlere ifade etmek istiyorum. Ön taraftaki göstergemiz ise şöyle parlamadan yansıtmaya çalışıyorum ama biraz parlaklık oluyor arkadaşlar. Burada dijital bir gösterge var bizler için sunulmuş olan. Burayı da gayet iyi bulduğumu sizlere ifade etmek istiyorum ki bakın ön taraftaki şu görünüm, yani kapı bölgesinden başlayacak şekilde ekran, alt bölge uzunlamasına bir şekilde ilerliyor. Uzun bölge bir şekilde ilerliyor ki buradaki tasarım da hatırlarsanız az önce kapı bölgesinde de şu şekilde göstermiştim. Aynı tasarım. Dolayısıyla ön panel bu tasarıma yoğunlaştırılmış Fransız mühendisler tarafından. Dörtlü flaşörümüz orta bölümde arkadaşlar. Klimamız bu şekilde konumlandırıldı. E, piyanomatik bir şekilde butonlarımız var burada. Ekranımız orta düzey büyüklükte ve dokunması, dokunmatik hassasiyeti gayet iyi. Engine Start Stop butonumuz, sürüş modlarımızı ayarlayabileceğimiz buton orta bölümde. Aynı şekilde elektronik park frenimiz burada yer alıyor. Şu şekilde ifade edebilirim. Ve vitesimiz ise şurada. Aynı şekilde e, güzel bir görünüm sahip. Yan taraftaki bölümü açtığımızda burada on iki wattlık çakmak soketi bizlere için sunulmuş ve geniş bir alanda iç bölüme konumlandırılmış. Hemen arka bölüme geldiğimizde burada benim için iki tane bardaklık var arkadaşlar. Şu bölümü açtığımda da kol dayama bölgemin içerisinde benim için iki tane U S B C e, port var, aydınlatma var arkadaşlar. Aynı şekilde aracımız kapalı olduğu için yanmıyor şu anda ve büyük bir saklama hacmi bizler için burada yer almakta olduğunu ifade edebilirim. Orta bölümde bizler için otomatik kararan iç dikiz aynamız var ve yan taraftaki torpidoyu açabilirsem, biraz araç büyük olduğu için uzanmak zor oluyor. Burada da yine yeterli düzeyde genişlikte bir saklama hacmi bizler için sunulmuştur arkadaşlar.
Üst bölgeye baktığımızda S O S tuşumuz ve aracımızın üst taraftaki camını açma şeklimizde ayarlayabileceğimiz buton yer almakta. Şu an bu düzeyde açtım sizler için arkadaşlar. Tabii bunu büyütebilirsiniz. Araç anahtarı şu an bende değil. Dolayısıyla ayarlayamadım ama siz üst taraftaki açıyı ayarlayabiliyorsunuz ve yan tarafa geldiğimde de beni karşılayan burada bir ayna karşıladı arkadaşlar. Bir ayna var. Şu bölümü kapatalım ve genel hatlarıyla aracımızı sizlere özetlemek istiyorum. Aracımız bir nokta beş motor hacmine sahip olup gerçekten uzun, e, yolculuklarda, seyahatlerde sizleri konforlu bir şekilde sürüşlerinizi yerine getirebileceğiniz düzeyde tasarlandı arkadaşlar. Araç çok geniş. Aracın önü arkası <laughs> gayet uzun duruyor ve araç iç tasarımı da şöyle tekrardan sizlere kısaca özet geçmek istersem çok çok güzel detayları sahip. Benim için çok göz alıcı olduğunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten premium bir otomobil olduğunuzu beş yüz sekizi kullanırsanız herkese nasip olur inşallah hissediyor olacaksınız. Evet, araç tanıtım videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım Peugeot beş yüz sekizi beğenmişsinizdir. Ee, şu an showroom'dayım arkadaşlar. Showroom'la ilgili, e, bilgileri açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dolayısıyla araçla ilgilenenler, test sürüşü sağlamak isteyenler ve aracı almak isteyen arkadaşlarımız showroom'la iletişime geçerek fiyat bilgisi alabilirler. Çeşitli yardımlardan faydalanabilirler. Kendileri de bu konuda sizlere büyük fayda sağlıyor olacaktır. Çok iyi insanlar kendileri. Araç videomuz buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle beraber büyüyoruz. Kanalımız emin adımlarla yükselişe geçti. Umarım hak ettiğimiz yerlerde oluruz. Sizleri seviyorum. Sizler benim ailemsiniz. Umarım ailem olarak videomu beğenirsiniz ve sizlere güzel içerikler sunmaya devam ediyor olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.